Hepinize yeniden selam dostlarım. Yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda Red Dead Redemption iki hikaye modu ve online nasıl Türkçe yama yapılır e, bansız bir şekilde onu göstereceğim. E, videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. E, o zaman videoya geçelim. Şimdi dostlarım, size açıklama ve yorumlar kısmında link vereceğim. O linke gideceksiniz. E, o linke gittikten sonra e, indireceksiniz. M C yama yükleyici yazarsanız da oluyor. V sekiz dosyayı indir diyeceksiniz. Dosya size otomatik inecek. Sonra açacaksınız onu. Güncelleme varmış, güncellesin. Evet, böyle bir sayfa açılacak. Burada gördüğünüz gibi e, bazı oyunlarda e, oyunlar da bulunuyor. Buradan Red Dead Redemption seçeceksiniz. İndir diyeceksiniz. E, buradan e, oyunun konumunu istiyor. Oyunun konumunu seçeceksiniz buradan. Ben seçeyim hemen. Heh, exe, exe dosyasını seçeceksiniz. E, e, kurulum ekranı gelecek. Müzik çıkacak şimdi birazdan. Buradan kaldırabilirsiniz, yükleyebilirsiniz. Kaldırmak istiyorsanız kaldıra basarak silebilirsiniz. Yükle diyoruz buradan. Yüklensin bakalım. Hızlı sürüyor zaten. Uzun sürmüyor. Evet, bitti. Şimdi bu bitti. Kapatabiliriz bunu. İsterseniz silebilirsiniz. Sonra e, oyunun kurulu olduğu konuma, konuma gidiyoruz, o exe dosyasına. Aşağı iniyoruz. Burada bakın R D R iki T R ama V on yedi exe yazıyor. Bunu sağ tıklıyoruz. Daha fazla seçenekleri göster. Gönder. Masaüstü kısa yolu oluştur. Bunu diyorsunuz. Size böyle bir kısa yol geliyor. Benim burada var zaten. Bunu ondan dolayı siliyorum şimdi. Şimdi e, ilk önce oyunu açıyorsun. Şimdi ben buradan e, Rockstar'dan açacağım. Şimdi geç açılmasın. Rockstar ve Epic'i de açayım. Oyunu açacağız. Oyunu açtık şimdi. Play on Epic diyoruz. Sizde Steam Steam yazar zaten. Açıyoruz oyunu. Şimdi e, bu açılırken biraz bekledikten sonra e, exe dosyasına basın. Şu an loading yazdı, bastım. Sonra T R M font fix'e basıyorsunuz. Burada zaten e, Türkçe hazır diyecek. Dediği zaman E S C'ye basarak kapatabilirsiniz. E, neden bak mesela böyle yazdı. E S C'ye basıyoruz, hazır. Şimdi e, ilk önce buna bassaydık e, oyuna, sonra oyuna bassaydık açılmayacaktı. Ha, e, açılmıyor, oyundan atıyor. Oyun ekranı gelmiyor, ondan dolayı ilk o, oy, oyunu açıyoruz. Biraz bekliyoruz. Bekledikten sonra e, öyle tıklıyoruz. Şimdi oyun açıldı. E, şu an bazı yerlerde yazım hatası falan yok. Kare kutucuklar falan. E, online'da bir çıkıyor. Yani çok fazla yok. Mesela normal şeyde Türkçe yamalarda şu anki çıkacak ekranda oluyor.
E, burada bazı yerlerde oluyor. Mesela i'lerde, şeylerde, yumuşak G'lerde, burada yok. E, online'da bir iki yerde var. Bazı çevrilmemiş şeyler falan var. Buradaki bunlar e, İngilizce ama zaten sıkıntı olmaz. Hikaye gördüğünüz gibi hikaye Türkçe, çevrim içi. Ondan sonra ayarlara gidelim. Ayarlarda gördüğünüz gibi hepsi Türkçe şöyle. Bu şekilde göstereyim sizlere. E, hikaye modu zaten Türkçe. Bizim amacımız online yapmaktı. Online'da gösteriyorum hemen. Free roam diyerek. Bu şekilde Türkçe yapabilirsiniz. Ban, ban sebebi yok yani, ben kullanıyorum şu an. Hiçbir sıkıntı olmadı. Siz de böyle yapabilirsiniz. Yani online'la İngilizce oynamak istemiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Zaten Rockstar sanırım e, R D R iki online pek ilgilenmediği için G T A beş online ilgileniyor sanırım. Bildiğim kadarıyla. Bundan dolayı bir sıkıntı olmuyor. Bir hatayla falan karşılaşmazsınız umarım. Dediğim gibi e, ilk önce e, bu Türkçe yama exe'yi çalıştırırsanız, oyunu çalıştırırsanız açılmaz. İlk önce oyunu çalıştırıp e, biraz bekleyip açılmaya yakın olup e, exe dosyasını Türkçe yamaya çalıştırmanız gerekiyor. Oradan T R yama font fix demeniz gerekiyor. Yoksa olmaz. Çalışmaz. Çalışır. E, şu şekil olur. Kare kutucuklar falan olur. Okunmayacak derecede. Ondan dolayı böyle yaparsanız daha iyi olur sizin için. Açılmasını bekleyelim. Ben de niyeyse geç açılıyor oyunlar ya. Ge- Rockstar oyunları. Online'lar. İnternetle alakalı herhalde. Videoyu kesmek istemiyorum. Ondan dolayı. Evet. Gördüğünüz gibi oyun açıldı. Ee, şöyle hepsini göstereyim. Buradakiler Türkçe. Ondan sonra buradakiler Türkçe. Sonra şuradan L yapalım. Oyuncular, Telegram, yinelendi. Bunlar kamp, ahır. Bu şekil. Hepsi Türkçe. Çevrim içi seçenekler, yeniden doğu, herkes açık. Yürüyüş tarzı, görünüş değiştir. Hepsi Türkçe. Bu şekilde yapabilirsiniz dostlarım. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ee, hoşça kalınız. Bay bay.